Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte topumla çalım öğreteceğim. İsterseniz geçelim. Birincisi bu. İlk koşuyorsunuz. İkincisi şöyle arkadaşlar, bir saniye. Böyle böyle yapıyoruz. Üçüncüsü bu. Son üçüncüsü de daha devam edeceğiz. Koşuyoruz. Böyle böyle. Hemen gerçeği gösterelim. Devam ediyoruz. Bu da gökkuşağı çalımımız. Bakın şimdi adam geliyor ya. Böyle sıkıştırıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Ama ben kaldıramadım. <laughs> Bay bay.